Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu paylaşımımda bu örneğin detaylarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Malzemelerimi yine akrilik ip kullanıyorum ve 3,5 numaralı şişle anlatımımı yapacağım. Arkadaşlar böyle örnek daha iyi ortaya çıksın diye ben bir sıra haroşa sırası ördüm. Burası örgümüzün düz yüzü. Örneğimiz 4 ilmek ve 4 sırada kendini tekrar eden bir örnek. Şimdi çalışmaya başlayalım. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kenar ilmeğimi ben örmeden alıyorum. Ve ip benden tarafta, ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi arkaya atıyorum. 1 2 3 düz ilmek örüyorum. Tekrar ipi benden tarafa alıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 3 düz, 1 2 3 düz, bir ters şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Arka sıradayım. Arkadaşlar şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Tekrar bir tane daha doluyorum. Tekrar düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar yine ters ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ters ilmek ördüm. İki kere dolama yapıyoruz. 3 ters ilmeğimizi örüyoruz. Düz ilmeği de aynı şekilde örüyoruz. Tekrar bu şekilde sıra sonuna kadar örelim.
Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk modelin kurulumunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tersimi ters olarak ördüm. Bu ilmekleri, bu artırdığım ilmeği düşürüyorum. 3 ilmeğimi bu şekilde tekrar şişe takıyorum. Karşı şişe taktım. Sonra ipi arkaya alıyorum. Şu iki ilmeğin aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane doluyorum. Bir ilmek daha çıkardım. Bu iki ilmekle şu ipimi gevşeteyim daha rahat gösterebilmek için. Şu 3 ilmeği bir örüyorum arkadaşlar. Bu iki ilmeği, bak şu önde duran, şu ortadakini almıyoruz. Şu iki ilmeği alıyorum. Bunların üzerinden geçiriyorum. Bunu tekrar bu şekilde düz olarak örüyorum. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bu ilmeklerimi boşa çıkardım. Düşürdüm o artırdıklarımı. Aynı şekilde tekrar diyorum. Bakın. Buradan bir dolama yaptım. Bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmek çıkarmış oldum. Bu iki ilmeği bu üçüncü ilmekle beraber ördüm. Şu iki tane önde duran ilmeği bunların üzerinden geçirdim. Bunu bu şekilde örüp şişimden düşürdüm. Tekrar bu şekilde örneğimizin detaylı çalışmasını yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar ördüm örgümü. Şimdi arkadaşlar arka yüzündeyim. Düz örgümü yine düz örüyorum. Bunları yine ters olarak 3 ilmek şeklinde, zaten 3 ilmeğimiz vardı. Tekrar ters olarak örüyorum.
Tekrar ön yüzden aynı şekilde tersimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bayan yeleklerinde çok güzel duracağını tahmin ediyorum. Tekrar arkadaşlar şimdi ters sırasındayız. Yine aynı şekilde artırma sıramıza başlıyoruz. Arkadaşlar örneği kurduk. Ters yüzden ön yüzden düz olarak ördüm. Arka yüzde ilmeklerimizin artırma işlemini yaptık. Şu artırma işlemini yaptık. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz ve örneğimizi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bu ilmekleri şişten düşürüp 3 ilmeği karşı şişe takıp aynı şekilde ipimi arkaya atıyorum. 2 ilmeğin etrafından aynı işlemime devam ediyorum. 3 ilmek çıkarıyorum. Bu 3 ilmeği bir örüyorum. Bu iki önde duran 2 ilmeği bunların üzerinden atlatıp şişten düşürmeden örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atıyorum.
Örneğimizi bu şekilde çalışmış olduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzden bir sıra daha öreyim. Örnek daha detaylı ortaya çıksın. Yine düz ilmeğimizi düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Arkadaşlar örneğin anlatımını bu şekilde bitirmiş oldum. Umarım anlaşılır bir anlatım yapabilmiştirim. Koyu renkle bu şekilde, açık renkle de bu şekilde oldu. Açık renkle bence daha güzel oldu. Arkadaşlar videonun altına anlamadığınız veya benden istediğiniz yorumları yaparsanız beni yönlendirmiş olursunuz. Bundan ben memnun olurum. Ören arkadaşlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.